Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Robocar Poli oyunu oynayacağız. Değil mi Alp'cim?
Evet.
Evet. Elimizde ne var? Oyuncak olarak Robocar Poli'nin oyun seti var.
Anneciğim, anneciğim. Anneciğim bak. Şu tarafta da çötüdüler.
Fotoğrafını da gösterelim mi?
Evet.
Evet.
Ender, Loyo, Cici, Taşı ve Tütü ve şey.
Hır hır.
Hele, Puli ve Yoy.
Evet. Bunlar karakterlerimiz değil mi? Yani bunlar kurtarma ekibi arkadaşlar. Bunlar da onların arkadaşları. Çöp kamyonu olarak pırpır yerine de biz de pırpırımız yoktu. Biz de çöp kamyonu olarak bunu kullanıyoruz. Değil mi Alp'cim? Of. Hadi bakalım oyunumuza başlayalım mı?
Evet.
Hadi başlayalım.
Verdim şimdi. Alayım.
Evet.
Şimdi anneciğim tutup alayım.
Şimdi arkadaşlar köpüğü alalım. Hemen alalım köpüğü.
Ama ben ben tutup alayım. Ben tutup yapacağım.
Tamam, sen köpük yapacaksın.
Alayım.
Bekle, köpüğü alayım anneciğim, bekle.
Köpüğü.
Hemen getiriyorum, hemen. Hazır mısın?
Ana aç açık mı? Açık mı kapalı mı?
Açık mı kapalı mı bak bakalım.
Açık. He hadi.
Hadi bakalım.
Hadi.
Koyalım buraya arabalarımızı. La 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 ben okullu. Ah! Ah! Sanırım ah bir yerlerden köpük geliyor. Bu nasıl bir köpük böyle? Kim yapıyor bu köpüğü? Ah! İnanmıyorum. İnanmıyorum. Kasabaya, Şenköy kasabasına ne oluyor acaba? Hemen arkadaşlarıma sorayım. Takso! Takso!
Ay.
Dışarıdan bir köpük geliyor.
Düştü.
Sen gördün mü bunu?
Dörem.
Ben görmedim okullu. Takso gel bir bak. Hemen geliyorum okullu. Bakayım nereden köpük geliyor? Ah sanırım sanırım biri köpük yapıyor. İnanmıyorum. Her yer köpük olacak. Hemen bunu kurtarma ekibine söylemeli miyiz?
Evet.
Haber verelim mi?
Anne anne çöpleri de ver.
<laughs> Tamam, çöpleri de sonra yapalım.
Hadi bak.
Hadi ben hemen haber veriyorum Cici'ye. Acil durum. Cici.
Ne?
Ah. Cici. Sanırım Şenköy kasabasına bir şeyler oluyor. Her yere köpük dağılmış. Bir yerden köpük geliyor. Ne? İnanmıyorum. Tamam o zaman. Hemen kurtarma ekibine söylemeliyim. Acil durum, acil durum.
Ah, Cici! Ne oldu? Huu. Poli. Evet. Hazırız. Geldik. Ne oldu Cici? Kurtarma ekibi, size bir haberim var. Sanırım Şenköy kasabasında bir köpük sorunu varmış. Ne? Hemen gidebiliriz Cici. Hadi gidelim arkadaşlar.
Ama babacığım aç aç.
<laughs> Hadi gidebiliriz.
Aç.
Tamam.
Babacığım aç.
Hey okullu takso.
Sana diyor.
<laughs> Roya mı geldi?
Evet.
Okullu takso. Ne oldu? Arkadaşlar bakın buradan bir köpük geliyor. Sanırım Alp adında bir çocuk yapıyor bu köpükleri. Tamam, hemen onunla görüşmeye gidelim. Alp, bu köpükleri sen mi yapıyorsun?
Evet.
Hem de bizim kasabamıza mı?
Evet.
Neden yapıyorsun bu köpükleri?
Siz, siz seversiniz diye.
Biz severiz diye mi?
Evet.
Ama herkes çok heyecanlanmış, biliyor musun Alp?
Neden?
Çünkü bu köpüklerin nereden geldiğini anlamamışlar. Hey Alp, ne kadar güzel köpük yapıyorsun.
Evet.
Oh, inanmıyorum. Bir de benim üstüme doğru yapar mısın?
Evet.
Hayır, benim üstüme de yapsın. Hayır, hayır, benim üstüme yapsın. Hadi Alp, hepsi senden köpük istiyor. Ne dersin?
Vay,
Hadi, hadi, hadi. Olmadı mı köpük?
hayır.
Olmadı mı?
Hayır.
Hadi, hadi. Ay, biraz çalkalayalım mı, ne dersin? Köpüğümüz mü bitmiş yoksa? Hemen çalkalıyoruz, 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 çalkalıyoruz. Bakalım şimdi olmuş mu köpük?
Bana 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 bana.
Al bakalım, şimdi yap bakalım köpüğümüzü.
Evet.
Olmuş mu? Hadi.
Tamam. Evet, tamam.
Olmuş mu?
Evet.
Hadi üfle bakalım.
Öpeceğim.
Hadi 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 hadi. Huu, yaşasın. Benim üstüme de, benim üstüme de Alp lütfen.
Ne yapacağım?
Hadi benim üstüme de benim.
Dur.
Aa, yaşasın. Bana da köpük yapar mısın Alp?
Dur. Sana da Poli'de.
Sıra Poli'de mi?
Evet.
Sıra bendeymiş arkadaşlar. Ha ha. Hadi bakalım. Aa, bana da geldi. Ah, ah, üstüme bakın.
Üstüm çok köpük oldu. Teşekkür ederim Alp. Şimdi çöp oyunumuzu oynayalım mı?
Evet.
Hadi bakalım.
Ana Emre yapmadım.
Amber'e de yaptın. Hepsine geldi. Hadi bakalım herkes yerine geçsin. Şimdi sanırım Şenköy kasabasında bir çöp sorunu varmış.
Süper.
Çöpler toplanmamış.
Ne alayım? Alayım şunu.
Vereyim anneciğim. Şenköy kasabası çöp dolu. Şimdi hır hır gelsin. Hır hır taksoyla konuşsun, tamam mı?
Tamam. Hadi. Ah. Ah.
La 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 la. Ah!
Ah.
Takso! Çöplere mi takıldın yoksa?
Evet.
Takso, bu çöpler neden alınmamış baksana.
Baba dememiş.
Pırpır gelmemiş mi?
Aa, oh.
Ah, inanmıyorum, baksana her yer çöp.
Oh. Ne oldu?
Bilmiyorum. Sanırım Pırpır'ın başına bir şey gelmiş olmalı.
Ne oldu?
Hey okullu.
Ne?
Gel bak, her yer çöp dolu.
Ne?
Gördün mü?
Ben, ben bunu geçemiyorum.
Geçemiyor musun?
Hayır.
Hemen Cici'ye haber vermeliyiz.
Evet. Ben alırım.
Tamam.
Allah Allah.
Takso sen mi haber veriyorsun?
Evet.
Tamam, hadi bekliyoruz.
Cici.
Merhaba, ben Cici. Burası kurtarma ekibi operasyon yeri.
Ee, e, burada bir çöpler var.
Ne?
Evet.
Her yer çöp mü dolmuş?
Popur, popur hala gelmemiş.
Pırpır gelmemiş mi?
Hayır.
Tamam. Hemen kurtarma ekibine haber veriyorum.
Benim başlat. Başlat.
Oo! Ah Cici! Cici ne oldu, ne oldu?
Pili pili.
Kurtarma ekibi. Şenköy kasabası çöp dolmuş.
Da. Da.
Hemen acil durum. Acil durum. Oraya gitmelisiniz. Tamam Cici.
Gibi.
Hemen gidiyoruz.
Ne.
Tamam.
Puli. Hele sa. Onlar.
Oo, ben de uçarak gidiyorum arkadaşlar. Önce uçayım gideyim.
Ama ama anne baba çarpıyor şarkısı çok iyi.
Çok mu güzel?
Aha.
Hadi bir heli uçsun da bir baksın çöplere. Nereden gelmiş bu çöpler?
Aa! Nereden demiş? Biliyor musun? Hayır.
Bilmiyorum Heli. Sanırım Pırpır bugün uğramamış kasabaya. Baksana her yer çöp dolmuş. Gördün mü?
Ama Ben, ben bunu bile geçemiyorum.
Geçemiyor musun?
Hayır. Arkadaşlar gelin.
Geliyoruz Heli. Evet. Oh, gerçekten de her yer çöp dolmuş.
Annem.
Ah, Heli düştün mü?
Evet. Hayır, ben yaptım ya. Ama ben çarptırım.
Tamam. O zaman Pırpır'ı aramaya gitmeliyiz arkadaşlar.
Hadi.
Hadi.
Baba hadi.
Hır hır arıyoruz. Hır hır. Aman pırpırdı pardon. Pırpır. Herkes bağırsın.
Baba.
Bir daha bağır.
Baba.
Ah, biri bana bağırıyor sanırım.
Baba.
Ah, biri bana mı sesleniyor?
Baba.
Ah, inanmıyorum.
Baba.
Tamam, geliyorum arkadaşlar.
Anneciğim alayım, alayım, alayım bunu.
Pırpır, neden çöpleri toplamadın bugün? Çünkü bugün çok uykum vardı. Gece çok çizgi film izlemişim. O yüzden <laughs> uyuyakalmışım arkadaşlar. Özür dilerim ama hır, Pırpır seni çok merak ettik çöpleri toplamadığın için.
Anneciğim ben çöp kutusunu oturuyorum.
Tamam anneciğim, aferin sana.
Şimdi.
Pırpır, kasabamız hep temiz olmalı.
Anneciğim taşımada yine atamaz ki.
Öyle mi?
Evet.
Önce çöp kutusunu... <laughs> Oha, doldurdun mu?
Evet.
Tamam. Çöp konteyneri doldu. Şimdi geri dönüşüm merkezine gitmesi gerekiyor.
Hayır, hayır. Ama çöp çöpü çöp çöp tutuyor ki o da zor hep.
Tamam. Hadi bakalım. Teşekkür ederiz Pırpır. Bir daha uyuyakalma, tamam mı?
So, sonra sonra o de seni çağırırsınız.
Tamam. Görüşürüz. Bay bay. <laughs> Alp, biz de arkadaşlarımıza veda edelim mi artık?
Evet.
Arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Anneciğim şarkı biraz da polis arkadaşları çağır söyleyelim.
Tamam, söyleyelim.
Anlamay.
Hadi arkadaşlar, görüşürüz. Biz videomuzu bitirdik.
Anneciğim bunu versene.
Tamam, hadi sen de bay bay de arkadaşlarımıza.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.
Anne çocuğum.